Bir.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün sizlerle birlikte Egg Wars modu oynuyoruz arkadaşlar. Ve yanımda kimler var? Abim ve Ömer var.
Mam.
Evet, Egg Wars'u ben biliyorum ve tablet düştü. Kusura bakmayın. Bunu oynayacağım arkadaşlar. Evet, bunu oynayacağım bugün. Ve Free Play'de oynarsak o zaman açılıyor. Story Mode'da oynarsam açılmıyor arkadaşlar. Ama açılmayanlar olursa onları geçeceğim arkadaşlar maalesef. Evet. Bunu zorda normalde oynarım yani. Başka yok yani, normalde oynuyorum. Kola mı?
Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Sebebi arkadaşlar Kur'an kursları açıldı, ona gidiyorduk da o yüzden gelmiyordu şu aralar video.
Kusura bakmayın.
Ya size sorun olursa diye, size sorun olursa kusura bakmayın.
Aa, başlıyor. Aynen. Kusura bakmayın.
Ve arkadaşlar PUBG Mobile'de de bir tane video getireceğiz.
Başlıyor.
Bugün iki tane video Friday Night Funkin videosu atacağız.
Tamam.
Bir de normalde burada bir konuşma olurdu ama yok.
Ne oluyor ya? Ne oldu şimdi bana? Ne güzel oynuyordum. Arkadaşlar FPS'ten dolayı düşünüyorum ben. Oha. Arkadaşlar oynayabiliyorum. Abi. Kameracı. Geç.
Kamera.
Evet, bak Fransa'nın takılmış arkadaşlar. Arkadaşlar göremiyorsunuz, kusura bakmayın. Çünkü abim PUBG oynayacağım diye tutturdu.
Ya hayır ya arkadaşlar, yalan atıyor.
<laughs> Arkadaşlar bugün tabi modu da çekeceğiz. Tabi. Aa, durun, sesi duyuyor musunuz? Doink doink doink. Doinkliyorlar. Doink demeyin nasıl? Doinkliyorlar ya. Böyle bir şey olmaz olsun arkadaşlar. Evet. Aa, nerede?
Yok yok.
O ne biçim ses lan? Puh. <laughs> Boyfriends'i böyle tıklatmayı seviyorum. Evet. Pum. Evet ben <laughs> neyse boşver. Evet, Boyfriends takılmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sağ sol çok seviyorum. Sağ sol çok seviyorum arkadaşlar. Puh! Bir yere mi tükürüyorsun? Kız arkadaşın olmasa hata aslında. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Abim kameracı olmak istemiyor. PUBG'ye oynuyor. Ben şöyle sevdim. Aynen. Edwards, Edwards, Web Wars. Evet, burada da gözükmüyor. Bence ses olmuş.
Genelde şey Friday Night Funkin'i yeni oynadığımızda bunu geçemezdik diye biliyorum. Arkadaşlar bundan sonra tabi modu oynayacağım. Tabi kaybedersem Monica'yı oynayacağım. Tıkıram. Oh yeah. Bu hem en üzücü.